Ama o zaman burada gördüğün gibi Adana'da bir kırmızılık yok. Ama daha ne diyorlardı? Adana bütün kırmızı içinde.
Evet.
Yani şurada kırmızı gibi geçiyordu.
Aha.
Burada senin 6.3'lük deprem, senin çocukluğunda olan deprem Ceyhan'da.
Aha. Ay.
Onun devamı yukarı doğru Kozan'a.
Hocam 6,8'di o deprem. Adana Ceyhan'daki deprem 98.
O kadar eminsin yani.
Neyse tartışılır 6.8 büyük deprem.
Bak biraz sonra geri vites.
Onu da zannetmiyorum ama neyse.
Hocam çok etki, Adana yıkıldı ya o zaman, o dönem. O yaşadım, oradaydım o yüzden.
Bayağı yerle bir olmuş.
Hocam yani Maraş'ta 6 Şubat'ta fay kırıldı. Merkez üssü çünkü Maraş'tı.
Maraş değildi merkez üstü. Aşağıda pazar Antep'in yeri, Antep'e yakın.
Yalan söylüyorsun.
Yukarıdaki de Elazığ, Elazığ diyorum.
Kur'an'ıma yalan söylüyor.
Neydi yukarıda?
Hocam doğru hatırlamışsınız, ben yanlış hatırlamışım. Zeynep diyor ki 6,3 Adana diyor.
İşte tartışmadım senden.
98'deki.
Gördün mü tavrımı? Hiç tartışmadım.
Ya Fulya ne yalancısın sen ya?
Evet.
Bir de kendisi de gülüyor.
Ben niye 38 diye hatırlıyorum?
Hayır neyse yani.
O gün Kerim Tekin ölmüştü, Allah rahmet eylesin.
Allah.